Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Tatlılara devam ediyoruz. Bugün süt şerbetli bir tatlı yapacağım. Yapılışı çok kolay. Evde bulunan malzemelerle hemen çok 5 dakikada yapabileceğiniz ekonomik, güzel, lezzetli ve herkesi kendine hayran bırakacak 3 kaşık tatlısı arkadaşlar. Her şeyden 3'er kaşık koyuyoruz. Azar azar bulut gibi nefis, süper bir tatlı çıkıyor ortaya. Ramazan'ın şu son günlerinde, hatta bayramda ağır şerbetli, ağdalı baklavalardan bıkanlar için daha hafif, mideyi yormayan ama damakta muhteşem lezzetler bırakan tatlılar yapmaya özen gösteriyorum. Umarım siz de bu tarifleri deniyorsunuzdur ve beğeniyorsunuzdur. Ama öncelikle tarifime geçmeden sizden bir şey rica ediyorum. Tariflerimi deniyor musunuz? Tariflerimi deneyip birebir ölçülü veriyorum çünkü beğeniyor musunuz ya da takıldığınız yerler var mı? Bunları bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Ben de size daha yardımcı olabilmek için elimden gelen her şeyi yaparım. Seve seve cevap da veririm. Bu arada benden istediğiniz tarifler, tatlılar olabilir, kebaplar olabilir, et yemekleri, hamur işleri, hangisini arzu ederseniz yazmanızı da sizden rica ediyorum. Çünkü mühim olan burada benim varlık sebebim sizlere faydalı olabilmek, size yardımcı olup istediğiniz, aradığınız tarifleri sizlere vermek. Hiç kimsenin yemek yapmadan durmasını istemiyorum arkadaşlar. Mottomuz yemek yapamayan kimse kalmayacak. Hepiniz mutfağınızın, kendinizin şefi olacaksınız. Amacımız bu. Dolayısıyla sizlerin de beni yönlendirmesini özellikle rica ediyorum ve videomu beğenmenizi, abone olmayan arkadaşların da kanalıma abone olmalarını, abone ol butonu yanındaki bildirim zilini açıp oradan yeni tarif videolarımı takip etmelerini kendilerinden özellikle rica ediyorum. Şimdi geçelim tarife. Önce şerbetimizi hazırlıyoruz. 1 su bardağı şekerimin üzerine 2,5 su bardağı soğuk süt koyuyorum. Kaynatmayacağız şerbetimizi. Sadece karıştırarak oda sıcaklığında kendi kendine şekerin erimesini sağlayacağız. Pastörize süt kullanıyorum. Kaynatma gereği yok. Kullandığım bardak ölçülerim 200 mililitrelik klasik su bardağı arkadaşlar. Güzelce karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Oda sıcaklığında o şeker eriyecek. Sütümüz şerbet olacak. Oda sıcaklığında 3 adet yumurtayı kaseme alıyorum. Revani de yaparken kek de mutlaka yumurtalar oda sıcaklığında olsun arkadaşlar. Üzerine dolu dolu tepeleme 3 yemek kaşığı şeker koydum.
Yumurtamı güzelce şekerle çırpıyorum. Şekerimi eritip köpürteceğim. Bu işlemi bir mikser yardımıyla da yapabilirsiniz. Ama ben bugün elimle çırpayım, göstereyim istedim size. Hem de o mikserin gürültüsü olmasını istedim. İyice köpürterek çırpıyorum. Benim genç kızlığımda mikser çok fazla değildi. Hep elimizde böyle köpürtürdük arkadaşlar. Şimdi kolay tabii. 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz. 3 kaşık tatlısı, her şeyden 3'er kaşık. Evde olan malzemeler. Yağımı koyduktan sonra biraz karıştırdım. 3 yemek kaşığı yine irmik. Yine biraz karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı da un ilave edeceğim. Dolu dolu. Unumun üzerine de kabartma tozumu koyuyorum. Yine güzelce çırpıyorum. Topaklanmasına izin vermeden boza kıvamlı bir karışım elde ettik. Çırpmaya devam ediyorum. Size şöyle göstermek istiyorum. Akışkan. Bu aşamada bir pakette vanilya ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. Bu çırpma işlemi önemli. Hem yumurtanın hem de bu en son aşamada ki tatlımız güzelce kabarsın. Şimdi minik bir borcamıma bir damla sıvı yağ koydum ve fırçam yardımıyla her yerini güzelce yağlıyorum. Şerbet dökeceğiz aslında ama yine de yağ sürmekte fayda var. Yağladığım borcamıma karışımımı döküyorum. Şöyle biraz yere vurarak yavaş yavaş. Fırınımı 170 derecede önceden ısıttım. 17 dakikada gayet güzel bir şekilde pişmiş olarak çıktı. Çok sıcak gördüğünüz gibi. Biraz ılınsın birkaç dakika. Şimdi şerbetimizi döküyoruz bir kepçe yardımıyla. Önce her tarafına kepçeyle güzelce boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi döker dökmez hemen emiyor. Çok güzel. Bu kekimizin kıvamının çok iyi olduğunu gösteriyor. Şerbeti emiyor. Bu hazırladığımız şerbet miktarı 1 su bardağına 2,5 su bardağı süt miktarı tam denk geliyor arkadaşlar. Bütün şerbeti şimdi yavaş yavaş döküyorum. En son kalanını da üzerine boşaltacağım.
Hiç böyle sakın gözünüze çok oldu gibi gelmesin. 2-3 dakikaya bu emecek. Şimdi birazdan göreceksiniz. Tamamen emecek. Evet. Gram süt kalmadı arkadaşlar. Hepsini emdi. Yumuşacık oldu. Çok güzel oldu. İçine hapsetti sütü. Tatlımı bir saat dışarıda, yaklaşık 2,5 saatte buzdolabında dinlendirdim. Şerbetini emdirip soğuttum. Şimdi güzelce karelere bölüyorum tatlımı. Biraz da süslemek istiyorum. Bu sizin kendi keyfinize, zevkinize bağlı. Biraz benim Hindistan cevizi tozum, biraz da Antep tozum var. Onları kaşık yardımıyla karelerin içerisine koyuyorum. Beni bu dakikaya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Eğer ki ilk defa karşılaştıysak bu videoda kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Oynatma listelerimde daha birçok tatlı tarifleri ve başka tarifler var. Umarım onları da izlersiniz. İki renk çok hoş görünüyor gördüğünüz gibi. Çileklerim vardı. Onları güzelce suda bekletip iyice yıkadım. Ortadan kestim. Böyle şık görünsün diye saplarıyla beraber tatlıların üzerine diziyorum. Bu süsleme işi tamamen sizin görsel zevkinize, keyfinize bağlı. Olsa da olur, olmasa da olur ama ben varken evde yapmak istedim. Tatlım güzelce hazırlandı gördüğünüz gibi. Nefis görünüyor. Sanki bir pastane ürünü gibi. Şimdi bir de servis etmek istiyorum size. Bakın, nefis, çok güzel, sünger gibi sütü içinde hapsetti. Çok leziz oldu. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.